Teknoloji dünyasında her yıl büyük bir heyecanla beklenen Apple lansmanları bu yılda aynı heyecanı yaratıyor. iPhone on altının tanıtımına çok az kaldı ve herkes bu yeni modelin neler sunacağını merakla bekliyor. Ancak bu heyecanın yanında bazı teknoloji tutkunları hala iPhone altı s'in cazibesinden vazgeçemiyor. Peki aradan geçen onca yıla rağmen iPhone altı S halen alınır mı? Bu videoda sizi nostalji dolu bir yolculuğa çıkaracak, iPhone altı s'in hala neden bir seçenek olabileceğini inceleyeceğiz. iPhone on altının çıkışı yaklaşırken teknoloji gelişmelerini takip etmek mi yoksa zamana meydan okuyan bir klasiği tercih etmek mi daha mantıklı? Bu sorunun cevabını bulmak için videomuzu izlemeye devam edin ve iPhone altı s'in gizemli dünyasını keşfedin. Acaba eski ama altın değerinde bir cihaz mı yoksa artık tarihin tozlu raflarında kalması gereken bir teknoloji mi? Hadi gelin birlikte bu sorunun yanıtını sizlerle birlikte arayalım arkadaşlar. iPhone altı S iki bin on beş yılında piyasaya sürüldüğünde dönemin en ileri teknolojisi ve zarif tasarımı bünyesinde barındırıyordu. A dokuz işlemcisi, üç D Touch ekran teknolojisi ve on iki megapiksel arka kamerası ile o dönemin kullanıcılarını etkilemeyi başardı. Ancak aradan geçen yıllar içinde teknoloji hızla ilerledi ve daha yeni, daha güçlü iPhone modelleri piyasaya çıktı. Ancak ilginç bir şekilde iPhone altı S bugün hala sadık bir kullanıcı kitlesine sahip. Peki bu kadar eski bir model modern kullanım gereksinimini nasıl karşılayabiliyor? Cevap Apple'ın uzun süreli yazılım desteği ve cihazın genel sağlamlığıyla yaratıyor. iPhone altı S güncellenmiş iOS sürümleri ile hala hızlı ve stabil bir performans sunabiliyor. Ayrıca kompakt tasarım ve fiziksel home tuşu gibi özellikleri nostaljik bir deneyim arayan kullanıcılar için cazip olmayı sürdürüyor. Gelelim işin teknolojik kısmına. iPhone on altı A on sekiz Bionic işlemcisi, O L E D ekranı, gelişmiş kamera sistemi ve yapay zeka destekli özellikleri ile geleceğin teknolojisini bugüne getiriyor. Bu yeni model performans ve çoklu görevlerde inanılmaz bir hız sunuyor. Oyunlar, grafikler ve hatta profesyonel düzeyde fotoğrafçılık ve video çekimleri için mükemmel bir cihaz.
Peki iPhone altı S bu noktada neler sunabiliyor? Elbette iPhone altı s'in teknolojisi iPhone on altı ile karşılaştırıldığında oldukça <laughs> mütevazı kalıyor. A dokuz işlemci temel günlük görevleri yerine getirebilse de yoğun grafik performansı gerektiren uygulamalar için yetersiz kalabiliyor. Kamera performansı hala iyi olmasına rağmen düşük ışıkta modern cihazlarla kıyaslanamaz. Ancak temel kullanım için hala gerekli bir seçenek olarak görülebiliyor. Sonuç olarak iPhone altı s'in hala alınır olup olmadığını tamamen sizin beklentinize bağlı. Eğer temel bir akıllı telefon deneyimi arıyorsanız ve nostaljik bir cihazla vakit geçirmek hoşunuza gidiyorsa iPhone altı S sizin için ideal olabilir. Ayrıca yedek bir telefon ya da ilk kez akıllı telefon kullanabilecek biri için ekonomik bir seçenek olarak sunuluyor, karşımıza çıkıyor yani açıkçası. Ancak en yeni teknolojileri ve en yüksek performans istiyorsanız iPhone on altı gibi yeni nesil bir model kesinlikle tercih edilmesi gereken cihazlardandır. İlerleyen teknoloji dünyasında iPhone altı S bir klasik olarak kalabilir ancak yeni nesil deneyimleri yaşamak için iPhone on altı gibi cihazın sunduğu olanakları değerlendirmek mantıklı olacaktır. Hangi yolu seçerseniz seçin, bu videoda size iPhone altı s'in geçmişten bugüne uzanan hikayesi ve teknolojinin geldiği noktayı anlattık. Şimdi karar sizin. iPhone altı S mi yoksa iPhone on altı mı? Yorumlar kısmında fikirlerinizi merak ediyorum. Bu ve bunun gibi videoların devamının gelmesi için kanalımı beğenip abone olup ve daha fazla kitleye ulaşabilmek için paylaşmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşünceye dek hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.